No, I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün karşımda Alpas var. Hello. Geçenki videoda görmüştünüz. Bugün Narumaki'yi tanıtacağız. Yani her zamanki. Evet arkadaşlar, bugün şimdi Narumaki'yi tanıtacağız. Yanımda Alpas var dediğim gibi. Bu arkadaşlar 500 milyon yen. Robux'la alınıyor. Renginize göre işte değişiyor skill'lerin rengi falan. E'si böyle ileri atılıyor. Bayağı bir ileri atılıyor. E'si böyle güzel gayet. R'si 3 tane elektrik topu atıyor ve ne oluyor? 3 tane elektrik topu atıyor ve bunlar patlıyor. Bu elektrik toplarından eğer biri patlarsa adamın içinden geçiyor. Size elektrik şeyi veriyor. Böyle altınızda elektrik oluyor. Aynı şey E'de de var. Böyle bayağı bir elektrik veriyor ve bayağı vuruyor. Şimdi bu elektrikleri sonra anlatacağım. Sonra bu R'si böyle hareket ettirmiyor adamı. Böyle tutuyor yerine, hareket edemiyor. F'si neydi? F'si şu altındaki elektrik şeylerine bağlı değişiyor büyüklüğü. Mesela 4 tane elektrik şey aldığında bu kadar çok oluyor. 2 tane aldığında böyle biraz daha küçük oluyor. Hiç olmadığında ise o elektrik şeyleri küçümencik oluyor. Bu güzel yani. İşe yarıyor bu skill. Şimdi skill'in kendisini göstereyim. Skill'in kendisi böyle adamı tutuyor, arkasına geçiyor ve patlatıyor gibi bir şey. Bayağı bir güzel bir skill.
Sonra bunun neydi onun adı? <laughs> Bu ve biraz iki tane de elektrik topu veriyor. Uzak moduna geçersek ise böyle C'ye basıyoruz. Uzak moduna geçiyoruz. Sanki böyle altın arama aleti gibi bir şey oluyor bu C'de. Bunun kliği böyle. Arkadaşlar bu arada Narumaki'nin kliği C'siz C olmayan formunda galiba en hızlı klik. Her neyse bunun C formuna gelirsek kliği böyle uzakçıl. Yani C modu uzakçıl. Ov gibi 500 milyon yana ikisi de. Sonra E'si böyle tabi değişiyor altındaki elektrik şeylerine göre. E'si öyle oluyor. R'si kocaman oluyor elektrik olursa. Fakat elektrik şey olmazsa böyle dümdüz oluyor. Öbürkünde elektrik şey olmasa böyle daha küçük oluyor. Bunun F'si ise böyle 3 tane şey gönderiyor. Adamı takip ediyor. Ve iyi de vuruyor yani uzun bir süre. Öldü arkadaş. Şimdi ise iki türlü fight modu göstereceğim size arkadaşlar. Bir uzakçıl bir de yakıncıl oynayacağız. Arkadaşımla da Narumaki var. Narukami mi? Narumaki mi? Şimdi başlayalım. VS'ye. Pink de var sonra pek oynanmıyor ama. Arkadaşlar bu arada yakın mod, uzak mod aynısını oynamasın, aynı şeyi oynamanızı öneririm. Çünkü güzeller. Narumaki'nin kendisini de öneririm. Bu altınızdaki elektrik şeylerini toplamaya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bunlar çok önemli. Yani PvP'de koz veriyor bildiğinizde. Mesela F'si böyle küçük olurken birden kocaman oluyor alanı. O combo da aşırı güzel. En sonunda komboyu da göstereceğim arkadaşlar size. Arkadaş attı bir combo. Şu an tehlikeli şu an arkadaş. G ile can dolduruyorum arkadaşlar bu arada. İsterseniz siz de alabilirsiniz. Bayağı bir can dolduruyor yine. Bak.
Boşa F'yi kullandırdık. Arkadaşlar bu arada E'yi böyle WASD ile yönetebiliyorsunuz. Sağ sol arka ön, yani arkaya öne doğru. Böyle adamı yanıltabilirsiniz. Sanki yanına gidecekmiş gibi, fakat hemen geri dönersiniz. Bayağı işe yarar yani. Hayır. Yeter. Video bayağı uzun olacak galiba. Kısaca öneririm yani. Mesela bu Robux'la alınabiliyor. Kaç Robux hatırlamıyorum. 1700 Robux. Yok. Robux'la alınıyor diye biliyorum ben bunu. Ama all Robux'la alınmıyor galiba. Bir de bu OV gibi 25 tane yato kesmenize gerek yok bunu almak için. Evet. Yakıncıl modda böyle gördüğünüz kadarıyla. Şimdi ben bir küreleri harcayayım. Birazcık can dolduralım. Daha iyi görebilmeniz için böyle iki tane ayrı oynayacağız. Sonra da X karışık oynarız. Adam vurayım derken ben hasar yedim. Arkadaşı kıstırdık birazcık. Hop hadi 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 hadi. Allah. Arkadaşın rengi de öyle bir şey ki göremiyorum ben şeyi. Neydi? Skill'i. Evet arkadaşlar bu daha çabuk bitti çünkü bu biraz daha zor bunu yapmak.
Şimdi karışık oynayalım bir el. Ondan sonra bakayım kaç dakika olmuş video. 10 dakika olmuş, yeter ya. Sonra bitiririz videoyu. Ya ne atlıyorsun? <laughs> Aha, hatırlıyorum bunu ya. Yaklaşılmıyor böyle kişinin yanına. Ben pek uzakçıl modu oynamam arkadaşlar. O yüzden yani size göstermek için birazcık oynayabilirim birazdan ama ben pek uzakçıl modcu değilim yani. Yakın yakın takılıyorum ben yani. Yakın daha kolay geliyor bana. İkisi karışık oynamak çok zor geliyor. Allah. Hop oraya bak oraya. Aha lag girdi. Lag girdi. Ya aga ya. Neyse ben sadece yakıncıl takılacağım. Oyunu bitireceğim. <laughs> İstiyormuş demek ki. Bekleyelim. Haydi şu. Dur ben de maske takayım. Ben Arata pek kullanmıyorum yani. Bana güzel gelmiyor pek.
İşte böyle kötü yanları oluyor mesela. Bir zamandan sonra can götürmeye başladığı için sizi eksiye yöneltiyor. Tam az hasar alsanız da zamanla ölüyorsunuz. Yani savaşı kısa tutmanız gerek eğer arat açıyorsanız. O yüzden ben pek sevmiyorum öyle. Ben uzun savaş oynuyorum genellikle. Genellikle uzun savaşlar yaptığım için ben grafikleri kısmamışız. Ben diyorum niye kasıyor? Tamam, bitmiş olabilir. Aa, kaçtı lan. Tamam, bu sefer bitecek ama uzakçıl oynuyor. Tada. Bu arada arkadaşlar böyle çok mantıklı böyle. Eğer adamın canı azsa spam yapabilirsiniz. Bir de altınızda küreler varsa. İstiyorsa bakalım. Bir atalım bari birazcık dışarıda. Ama yes. Bunlar değil. Niye kesiyorlar, biraz orada yapalım. O sırada hem böyle birazcık fazla tanıtmış oluruz. Bu kim ya? Aa, adalıyor. Can dolduruyor. Aha.
Yo. İstediğin kadar bağır. Kim ya? Rambay. Hayır. Sıçtık bu arada. <laughs> Godzilla biraz şeye karşı güçlü. Narumaki. Neyse öldürmüş arkadaş. Helal. <laughs> Şöyle spam atalım bari. Arkadaş durunu en son sıfırladığı için sıkıntı çekiyor. Kuyanku'yu 6000 yapmıştı galiba. Duru sıfır. Ya bu Godzilla ne böyle? Bir Kajiri gelsem de videonun olayı şeyi. Narumaki ile alakalı. Lan Narumaki'nin düşmanı geldi bir de. Bir koşu falan gelseydi keşke. Adama bir şey işlemiyor ki normal. En iyisi elektrik kasmak şu an var. Sonra spam atmak. <laughs> Gigi. Oha ben niye vuramadım onu? Ben niye buna vuramıyorum lan? Ali bekliyorum ya. Nasıl ona vuramam ben? Hayır. Arkadaşlar bundan sonra Ginkuye'nin tanıtımı gelebilir bu arada. Öyle yapalım. Son bir kere daha dalık.